Arkadaşlar Akşehir'de gezmelerimiz devam ediyor. Şu anda Akşehir'de Büyük Kilise'deyiz. Büyük Kilise'nin hemen yanında e, papazların yetiştirildiği ruhban okulu var. Hemen yanında hemen yanında kilise var. Burası e, Türkiye'deki en büyük Ermeni kiliselerinden bir tanesiymiş. Şimdi kilisenin içine girip e, görüntüler almaya çalışacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet. Şu anda restorasyonda olduğu için e, çevre düzenlemesi yapılmamış henüz. Ama e, kilisenin restorasyon işi büyük oranda bitmiş. Evet. Şimdi içeri giriyoruz. İçeriden görüntüler almaya devam edeceğiz. Şurası da yanındaki ruhban okulu. Burada okuyan öğrenciler böyle kiliselere din görevlisi olarak görev yapacaklar. Evet, içeri giriyoruz. Evet, kilisenin içine doğru ilerliyoruz, ilerliyoruz. En az toz olan yerden gitmeye çalışıyoruz. Şimdi kilisenin içine girip size kilisenin içinden görüntüler göstereceğiz. Hem bu okulu da buradan daha güzel gösterme şansımız oldu. Evet. Evet, kilisenin içindeyiz. Evet arkadaşlar, yine Akşehir'de tarihi bir mekandayız. Ee, dışarıda sorduğum kadarıyla iki yüz yıllık olması lazım diyorlar. Tam kesin bilgi yok. Restorasyonda olduğu için henüz kitabe falan da konulmamış. Akşehir'de kilisedeyiz. Büyük kilise. Şu anda restorasyon hala devam ediyor. Ee, güzel de iş var. Yukarı çıkmamızı istemediler. Her yer toz toprak. Belki tahtalar zarar görebilir. Ya, yani haklılar. Evet. Aynı e, Sivrihisar'daki kiliseye benziyor. Aynısı. Büyüklüğü falan. Aynı Sivrihisar'daki kilise. Orada da bu bölüm vardı. Buradan girip buradan girip dolaşıp sahneden böyle bir bölüm var burada. Dış kapı, buradan dışarıda kapı açılıyor. Buradan giriyoruz.
Artık sahne mi diyeyim, ne diyelim, kilisenin şeyi, sahnesi işte, daha ne, ne söyleyeyim başka. Evet. Buradan çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi gayet tozlu şu anda. Buradan da dışarı kapı açılıyor. Buradan ana salonu kapı açılıyor. Evet, Akşehir'de Büyük Kilise'den hepinize hoşça kalın. Çok tozlu bir ortam var. Ee, takdir ederseniz restorasyon devam ediyor. Ustalar da işi bitirip akşam gitmek üzerelerdi. Açıldığı kapıları açtırıp girdik içeri. Evet. Hoşça kalın.